Selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kır papatyasından salata yaptım. Yapılışını size tarif edeyim kır papatyasının. Kır papatyalarını çiçek açmadan önce, yani çiçek açmamış olan sap kısımlarını bu şekilde yapraklarından ayırıyoruz. Ve kaynayan suyun içerisine biraz tuz atıp haşlıyoruz. Bu şekilde doğrayıp haşlıyoruz. İçerisine 2 adet sarımsak, yeşil veya kuru sarımsak atıyoruz. Bununla birlikte haşlıyoruz. İstediğiniz kıvamda haşladıktan sonra limon sıkıyorsunuz ve üzerine zeytinyağı gezdiriyorsunuz. İstediğiniz salata sosunu yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kır papatyası salatası bu şekilde oluyor. Bunların yaprakları ve çiçekleri yenmiyor. Sadece çiçek açmamış papatyaların uç kısım saplarını bu şekilde haşlayıp sebze salatası olarak yiyebilirsiniz. Muğla Bodrum kültürüdür bu. Görüşmek üzere, hoşça kalın.